Arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar karşıma çıkan ilk kişiye bilinebilir huysuz ayıcık veriyorum. Evet arkadaşlar, gerçekten çok üzgünüm. Hemen ayıcığımızı çıkartalım. Neden üzgünsün derseniz ayıcık veriyorum arkadaşlar. Yani o kadar emekle bilinebilir yaptığım ayıcık, partiye gidip zorla aldığım ayıcığı vereceğim arkadaşlar. Huysuz ayıcık. Gerçekten bu video fikri için yapıyorum arkadaşlar. Lütfen bu video kaç like gelsin Yelom? Ee, yirmi like olsun bence.
Ee, otuz. Yok.
otuz. Yok yirmi.
otuz, otuz, otuz.
otuz. Arkadaşlar bakar mısınız şu güzel ayıcıya? Yani ben bunu şimdi bir karşıma çıkan ilk kişiye, takipçime bile veremeyeceğim. Yani e, karşıma çıkan ilk kişiye vereceğim. Ama zaten bunu bu video için yapıyorum. Yani arkadaşlar sizin için yapıyorum. E, çok izlenirse daha fazla zaten e, çekerim arkadaşlar bu videodan.
Verme diye.
Evet, verme diye. O zaman maalesef arkadaşlar veriyoruz. O zaman hemen ışınlanalım. Karşıma çıkan ilk kişiye vereceğim çünkü. Bakalım şu an ışınlandık. Bakalım. Evet arkadaşlar, şu an karşıma çıkan ilk kişiye vereceğim. Arkadaşlar şu an karşıma ilk çıkan kişi Fakirler Partisi oldu. O zaman hemen sadık dost takas etme isteği atalım.
Evet.
Ee, ayıcığı veriyoruz. Hazır mısınız arkadaşlar? Niye bu kadar mutluymuş gibi <laughs> söyledim bilmiyorum ama arkadaşlar o zaman hadi veriyoruz.
Evet. Yani üzülüyor musun?
Çok üzülüyorum. Gerçekten bin bir emekle aldığım ayıcığı veriyorum şu an. Bu videoyu, bu videoyu izleyin arkadaşlar.
Üzülüyor. İstiyor galiba.
Ya istiyor arkadaşlar, verelim. Yani mutlu etmek de sevaptır.
Ve kedi aldı.
Kedi aldık arkadaşlar.
Ya Minnoş çok sevindi.
Ya. Öpücük atalım arkadaşlar, çok tatlı.
Ha?
Arkadaşlar aldı, bakar mısınız ya? Çok mutlu oldu.
Bayağı da kişi toplandı.
Evet. Ya.
Teşekkürler diyor.
Ya.
Çok tatlı.
Rica ederim yazalım arkadaşlar. Ya şey yaptı, çok tatlı arkadaşlar. Lütfen siz de böyle e, almak isteyen arkadaşlarımıza elinizden geldiğince verirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Çünkü paylaştıkça artar aslında mutluluk. Rica ederim diyorum. Çok tatlı arkadaşımız. Bunu oradan öpücük yolluyorum. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.